Evet efendim, iki bin on dokuz T Y T sorusuyla huzurlarınızdayız. Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Soru kökümüz olumlu. Ben metne bakacağım, sonra seçeneklere ineceğim. Ama burada bak ne diyor? Bu iki parçayla ilgili. Yani iki parçanın ikisinde de olan bir şey olmalı. Tek başına olan şeyle benim işim yok. O zaman iki parçada var diyemem. Doğru mu? Ali ve Veli ile ilgili, Hasan ve Hüseyin ile ilgili dediğim zaman ikisinin de ortak olan bir şeyinin olması lazım. Yani bana ne lazım? Ortaklık lazım. Ortaklık yoksa olmaz. Peki efendim, metni okumaya başlayalım. Anahtar sözleri arayarak. Zaman zaman televizyonlarda toplu balina ölümlerine ilişkin haberler kayaya vurmuş balina görüntülerle karşımıza çıkar. Evet, demek ki kayaya vurmuş balina yani toplu balina. O zaman bize neyi anlatıyor? Ölümü anlatıyor. Araştırmalar bu ölümlere okyanusların endüstriyel ve kimyasal atıklarla kirletilmesi, suların bulanıklaşması, yanlış avlanmalar gibi. Evet, şimdi bu ölümlerin sebebi neymiş? Bunu anlattı. Şurada da bu ölümlerin sebeplerini anlattı. Hemen bu ölümlerin sebeplerinin söylendiği kısma odaklanalım. Okyanuslara endüstriyel kimyasal kirletilmesi, suların bulanıklaşması, yanlış avlanmalar gibi etkenler. Tamam. O zaman bize iki tane şey verdi mi? Verdi. Ne? Bir, toplu balinaların ölümleri. İki, onların ölüm sebepleri. Peki efendim, bakalım ikinci metin bize ne verecek? Ona bir bakalım hemen. Balinalar okyanusta yüzerken kafalarının ön kısmından gönderilen elektromanyetik dalgalarla yönlerini bulurlar. Bu özelliklerinden hem bulanık sularda yüzerken hem de göç ederken yararlanırlar. Evet. Ancak zaman zaman dünyanın manyetik alanının değişmesi ya da balinaların yön bulma sisteminin hastalık sonucu bozulması nedeniyle yönlerini tayin etmekte sorun yaşarlar ve karaya vururlar. Yani ölürler. Bakın arkadaşlar ne oldu? Şuradan hem bulanık sularda göç eden yararlanırlar hem de zaman dünyanın manyetik alanı değişmesi ya da balinalardaki yön bulma sisteminin hastalık sonucu bu kısımla bu kısım aynı oldu mu? Oldu. Peki efendim, oradaki karaya vurma ifadesiyle buradaki de yani ölüm ifadesi ortak oldu mu? Oldu. İki tane ortaklık oldu mu bunlarda? Oldu. Peki bu iki ortaklığı biz seçeneklerde bulmaya çalışalım. Farklı görüşlerin aslında birbirini desteklediği, Allah aşkına farklı görüş mü var? Hayır. İki farklı konuya ilişkin ortak bir görüş olduğu vurgulanmaktadır. Böyle bir şey mi var? İki farklı konu mu var? Hayır. Basbayağı aynı konular. Geçtik. Aynı olgu. Aha. Farklı yönler. Evet. Aynı olgu dediği olgu, karaya vurma yani ölüm. Farklı yönler dediğine işte bunların sebepleri ele alınmaktadır. Evet efendim, ele alınmaktadır. O zaman cevabım Ceyhan. Aynı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı örnekler, aynı düşünceyi farklı örnekler mi verilmiş? Hayır. Aynı düşünce yok. Farklı üsluplar kullansalar da konuyu benzer nedenlerle, hayır. Nedenlerimiz farklı. Bir de üslup alakamız yok. O zaman cevabım her türlü nedir? Ceyhan.